Çocuklar rica etsem şu gözümü açar mısınız artık?
Açmayın açmayın. Gözünü de açmayın, götünü de açmayın. Üşütmesin. Nereye gittiğimizi de görmesin.
Ya abi ama şeyim kaşınıyor ya. Burnum kaşınıyor, onu kaşıyacağım.
Olmaz Tolgahan Bey. Olmaz Tolgahan Bey.
<laughs> Allah Allah. Ha, şimdi anladım ben ya. Sen bana sürpriz yapacaksın. Bu şeye ne Engin Altan'a yaptığın gibi değil mi? Engin Altan düz yatan, diyaframdan konuşan ey. Ne laf sokmuştum be abi. <laughs> Tatlı sert bir şey. Bana da öyle tatlı sert bir sürpriz yapacaksın değil mi?
Aynı, aynı. Evet öyle tatlı sert bir sürpriz yapacağım sana da. Hatta ufak bir örnek vereyim istersen. Sayışmana ısmarladım, nargele nargele. Biraz sonra kazık sana, dar gele dar gele oy. <laughs> Tolgahan,
Efendim abi.
yirmi dört ay önce inanmamıştın bana. Şimdi onu göstereceğim sana. Hatırladın mı burasını?
<laughs> Nereden hatırlayayım abi?
<laughs> Hatırlayamazsın tabii. Çünkü ilk defa geliyorsun buraya. Burası senin gibi yakışıklı Beyaz Show konuklarını kaldırdığım yer. Oğlum ben size demedim mi lan? Kısmetime mani oluyorsunuz diye. Ha? Yoluma taş koyuyorsunuz demedim mi lan ben size? Beyaz Show'a gelmeyin demedim mi oğlum ben size?
Ya abi sen çağırıyorsun bizi.
Lan konuşma. Her çağrıldığın yere gidiyor musun öyle? Ha? Mal mısın oğlum sen? Arkadaşın camdan atlasa sen de arkasından mı atlayacaksın? Arkasında ekip çalışması var, takım ruhu çalışması var. İnanmışlığın başarısı var. İnançla çalışacaksın, inat olmazsa zaten başarı da olmaz. Oğlum ne bekliyorsunuz? Gelip alsanıza beni buradan.
Aa abi Kıvancı getirmişsin.
Ha, maviş, şş, sarı. Ne yapıyorsun lan sarı? Hani senin öteki yarı? <laughs> Söyle bakalım bize bir türkü.
Hayatıma sebep olanı getir lele, get ara bul getir, saçlarını yol getir.
Hadi hadi yürü yürü. Bak, tanıdın mı? Engin Altan düz yatan. Engin Altan düz yatan. <laughs> Ne oldu? Yapamıyorsun Engin. <laughs> Gel bakalım Lale.
Aa, abi her şeyi anladım da Halil Sezai ne alaka ya?
Sadece yakışıklıları getirseydim çok dikkat çekerdi. Hedef saptırmak için bunu da aldım. Ya bu da sabaha kadar isyan ediyor vallahi. Bütün ormanı rahatsız ediyor ya. Ver tüfeği. Hah. <laughs> Vallahi vurmaktan sıkıldım. Gel bakalım Lale.
Hay.
<laughs> Yakalayın.
Baharda kuşlar gibi geldin kondun dalıma. Susamıştım sevgiye, çiçekler sundum sana.
Ya.
Ne oldu Tolgahan? Ha?
Ay dur yapma.
Aç mı? Aç ne lan? Öyle korkum var be.
Ya sen beyazsın abi, hatırlasana. Sen alemimizin şovmenisin ya. Ya benim hatırım yoksa şu konuk olan üniversitelerin hatırına. Sakarya Üniversitesi, Dumlupınar Üniversitesi, Doğuş Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi, onların hatırına mı?
Sus. Sus ve ormanın sessizliğiyle bana eşlik et. Bak, duyuyor musun? Birileri bizi çağırıyor. Bir şeyler.
Ne? Ne bir şey abi? Ya manyak mısın sen? Ruh hastası! Aa, yok artık ya abi, ne yapıyorsun?
Sevilmeye o kadar ihtiyacım var ki hep bunu böyle bir yerde yapmak istemiştim.
Senin sevgiye mi ihtiyacın var? Ha, dur bakayım. Gemilerde talim var, bahriyeli yarim var.
Hayır. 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 Hayır yapma.
O da gitti seferim.
Hayır. Yapma. Sen çok yakışıklısın ha? Bütün kızlar sana hasta ha? Sen yakında evleneceksin.
Abi ne yapıyorsun ya? Bırak beni be!
Evleneceksin öyle mi?
Manyak mısın abi? Ne yapıyorsun sen ya, ruh hastası?
<laughs> Peki, peki ben kimle evleneceğim ha? Beni hiç düşünen var mı?
Var abi, ne bileyim, sana da buluruz birini. Senin'in bir sürü arkadaşı var.
Bırak lan! Öyle arkadaş arkadaşım bilmem nesleri ayağını iyice küçülme karşımda. Dizdeki herkese hamile bırakıyorsun değil mi sen?
Ya o rol icabı abi, o Çınar, ben değilim ya.
Kat oradan! Sıkıysa gel. Güzel.
Ne yapıyorsun ya?
Bendesin Tolga. Tolgacığım bendesin.
Ya manyak mısın abi, çekmesene lan!
Harika. <laughs>
Yeter artık çektiğim be!
Ne oldu ha? Erkeğin zillisi. Gücüne mi gitti?
Ha yeter be! Yetti! Kimsin ulan? Kimsin sen? Benim rahat olmadığım yerde kimse istirahat edemez. Gelene yol gibi oluruz, gidene
Güzel. Sıyırmaya başladı.
elli kadın aynı anda bir yöne bakıyorsa ya ben geçiyorumdur ya da indirim vardır. En yakışıklı benim ulan, en yakışıklı benim. Ben saksı değilim. Bana saksı muamelesi gösteremezsin. En çok bana soracaksın, en çok bana. Ben Türkiye'ye karizmayı getirmiş adamım. El alemin derdi biz olmuşuz. Demek ki zamanında çok.
<laughs> Ulan Tolgahan dedik, bu da erkeğin kezbanı çıktı ya. Neyse ben ufaktan kaçayım. Ee, şöyle karizmatik bir yürüyüşte. Korumalar, e, gölgem arkama düşsün Red Kit gibi. <clears throat> Bu dallama da burada çırpınıp dursun. <laughs>
Buraya gel. Gitme. Nereye gidiyorsun? Beni burada bırakamazsın. Manyak. Ruh hastası. Gelmiyorum lan.